Merhaba saygıdeğer yatırımcılarımız. BalansFX'ten Fatih Toprak ben. Bugün sizlerle beraber günlük bültenimizi inceleyeceğiz. Piyasalar bugün hangi gündem maddelerine dikkat edebilir? Bugün Türkiye'den sanayi üretimi, Almanya'dan ZEW ekonomik hissiyat, İngiltere'den BOE Başkanı Bailey konuşması, ABD'den ise JOLTS verisi, FOMC üyeleri Williams, Bryant, Daly, Harker ve Bostic konuşmaları günün en önemli haberleri olarak kaydedilmiştir. Gerek İngiltere, gerekse ABD için önemli isimler çevrim içi etkinliklerde yapacağı konuşmalarda son ekonomik göstergeler eşliğinde para politikasına yönelik vereceği olası mesajlar traderların radarında olacaktır. Haftanın ikinci işlem gününü değerlendirdiğimizde Euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası ve gold pariteleri ile FTSE 100 endeksi, Nasdaq 100 endeksi fiyatlanma davranışı dikkate alınabilir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde 1.70'in üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 1.21.85'in geçilmesi durumunda ise 1.22.12 ve 1.22.42 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 1.20.70'in altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 1.20.35 ve 1.19.90 seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Sterlin dolar günlük analiz. Sterlin dolar günlük analizimizi incelediğimizde 1.40.05'in üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 1.41.60'ın geçilmesi durumunda ise 1.42 ve 1.42.45 seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 1.40.05'in altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 1.39.70 ve 1.39.25 seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Dolar Japon yeni günlük analiz. Dolar Japon yeni günlük analizimizi incelediğimizde 109.22'nin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak 108.55'in kırılması durumunda ise 108.29 ve 108.05 seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 109.22'nin üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirilmesi gerekmektedir.
Bu tür bir hareket ile 109.40 ve 109.63 seviyelerine kadar da yükselişler izlenebilir. Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde indikatör alt noktası olan 8,1950'nin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 8.29.50'nin geçilmesi durumunda ise 8.32 ve 8.34.90 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 8.19.50'nin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 8.16.50 ve 8.13 seviyelerine kadar da düşüş baskısı izlenebilir. Ons altın günlük analiz. Ons altın günlük analizimizi incelediğimizde 1807 1816.80 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 1840'ın geçilmesi durumunda ise 1849 ve 1859 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 1807 ve 1816.80 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 1798 ve 1790 seviyelerine kadar da satış baskısı izlenebilir. Bu tür bir geri çekilme olsa bile yükseliş trendinin alt noktası olan 1782'nin üzerinde kaldığı müddetçe düşüşler alım fırsatı olmayı sürdürecektir. Gümüş günlük analiz. Gümüş günlük analizimizi incelediğimizde 27 ve 27-22 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 27.49'un geçilmesi durumunda ise 27.70 ve 27.88 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 27 ve 27-22 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 26.68 ve 26.46 seviyelerine kadar da düşüşler izlenebilir. Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendinin alt noktası olan 62.80 üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 65'in geçilmesi durumunda ise 65.75 ve 66.40 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 64.20'nin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 63.50 ve 62.80 seviyelerine kadar düşüş baskısı izlenebilir. Bu tür bir geri çekilme izlense de yükseliş trendinin alt noktası olan 62.80'in üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti devam etmektedir. DAX 30 endeksi günlük analiz. DAX 30 endeksi günlük analizimizi incelediğimizde 15.120 ve 15.275 bölgesinin üzerinde kaldığı müddetçe kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır.
Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 15.275'in geçilmesi durumunda ise 15.350 ve 15.415 seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 15.120 ve 15.275 bölgesinin altında 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 15.040 ve 14.940 seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Nasdaq 100 Endeksi günlük analiz. Nasdaq 100 Endeksi günlük analizimizi incelediğimizde 13.405 ve 13.510 bölgesinin altında kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak 13.180'in kırılması durumunda ise 13.075 ve 12.970 seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 13.405 ve 13.510 bölgesinin üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 13.615 ve 13.705 seviyelerine kadar satış baskısı izlenebilir. Bitcoin günlük analiz. Bitcoin günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş kanalı sona erdi. 57.100'ün altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti devam etmektedir. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak 53.795'in kırılması durumunda ise 52.500 ve 51.190 seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise 57.100'ün üzerinde 4 saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile 58.000 ve 59.375 seviyelerine kadar da yükseliş baskısı izlenebilir. Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için BalansFX kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Siz de açıklama kısmından web sitemize gidebilir, işlemlere başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.